Merhaba arkadaşlar, Kuzenler Birliği'nin kanalına hoş geldiniz. Ben Egemen.
Ben de Poyraz.
Poyraz kapı mı çalıyor?
Ve kapı çalıyor. Abi krampon gelmiş, Neymar kramponu.
Ne? Krampon mu gelmiş? Arkadaşlar krampon gelmiş. Hem de Puma. Evet Poyraz. Bu geldiğine göre bunu da arkadaşlara tanıtmak lazım. Da doğru değil mi?
Evet, doğru.
Evet arkadaşlar, bu Neymar'ın Dünya Kupası'nda giydiği, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda giydiği bir krampon. Dream Chaser diye geçiyor. Şu şekilde Neymar'ın olduğu şuradan anlaşılıyor. Ne? Bir de aldığım yerde zaten direkt Neymar'ın kramponu diye geçti.
Evet.
İçinde şu şekilde motifler var.
Bakayım abi. Güzel.
Arkadaşlar ben bile alırken bu kadar iyi olduğunu tercih etmiştim. Normalde beyaz krampon tercih ederiz Poyraz'la beraber.
Evet. Ben de
Bu sefer e, altın rengi Poyraz'la bizim gözlerimi kamaştırdı.
Aha, çünkü benim de öyle bir kramponum var ama benim halı saha, onun krampon.
Aynen. Şu şekilde üstü tırtıklı. Sen de yap Poyraz. Şut çekmenize yarıyor.
Evet.
Üzerinde halı motifleri var. Arkadaşlar bunun dişli olması sebebi ben bir kulüpte oynuyorum. Poyraz da kulüpte oynuyor. İkimiz de Altay'da oynuyorduk, oynuyoruz. Ben şu an aktif oynuyorum. Poyraz da oynuyordu. Şimdi tekrardan seneye inşallah gidecek. Üzerinde halı motifleri tarzı bir şey var. Çok güzel. Şuraları. Sonra altın rengi. Üzerine tırtıklı. Altı bu şekilde. Gösterebilirsem. Böyle toplam iki, beş, yedi, dört daha. on bir tane dişi var. Normal. Ve arkadaşlar orijinal kramponlarda eğer yani bilmiyorsanız şu şekilde test edebilirsiniz. Topuk kısmı sert olur. Yani bu şekilde oynasa bile şu kısmı sert, içinden göçmez. Ve bu şekilde esnemez. Yani arkadaşlar bu şekilde esner. Ama eğer gidip de ortadan denerseniz çok zor bir şekilde esner. Bu da
Hem de Ronaldo kramponu gibi.
aynen bu da ayak kırılmasını önlerden Poyraz. Kameraya gel. Arkadaşlar Poyraz da çok güzel oynuyor yaşına göre. Ben de zaten şu anda oynuyorum. Bağcıkları bu şekilde Dream Chaser yazıyor. Şurada Dream. Şu arka kısmında da Chaser yazıyor. Çok güzel. Ben gayet beğenerek aldım.
Bence içeri, içeri tam tünele benziyor.
Değil mi?
Evet, bence tünel.
Ben otuz sekiz numara aldım. otuz sekiz giyiyorum ben de.
Ben de otuz sekiz.
Ayağıma oldu.
Yani benim de otuz üç, otuz dört falan.
Poyraz, bu krampon hakkında neler düşünüyorsun? Arkadaşlarımıza söyler misin?
Bence bu, bu krampon için güzel bir krampon olduğu için arkadaşlarıma hediye ediyorum. Yani kramponlar çok güzel ama yine de Neymar'ı Neymar'ı sevenler yoruma yazsın.
Evet. Ee, arkadaşlar şu şekilde e, Poyraz da bu kramponu beğendi. Ben de zaten kullandığım için beğendim. Ayakta da şu şekilde oluyor. Poyraz yerken çeker misin?
Tamam. Şöyle bir çekelim arkadaşlar.
Şöyle. Evet, bu şekilde.
Şimdi e, abim e,
Poyraz biraz daha yakına gel. Şuradan çek.
tamam. Abim şimdi kramponu giyiyor. Tam otuz sekiz numara işte.
Şimdi yakına gel, bak bu kısımlar önemli. Gel şuraya yakına, iyice yakına gel.
Bakın arkadaşlar, bu kısmı önemli.
Sadece kramponu çek.
Şimdi tam krampon oldu, görüyorsunuz.
Şu anda bağcıklara bağlamama gerek yok zaten.
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ama kramponlar daha güzel.
Evet.
Bence bunu abim Baranspor'dan almış. Yani İzmir'de falan satılıyor. İzmir'de alt geçidi bilenler alt geçidin orada e, alırlar.
Evet arkadaşlar, Şemikler alt geçidinin orada İzmir'in tek krampon marketi olan Baran Spor var. Burası tekrar kendine doğru çevir kamerayı.
Bu da benim işte.
Evet arkadaşlar. Poyraz, çek kendine biraz konuş.
Şimdi bu krampon hakkında çok güzel bir şeyler var. Ee, şimdi bu krampon için e, benim de halı saha kramponum var. Eskiden dişli kramponum vardı. Bakıyorum.
Al şunu elini.
Ee, ama çok iyi, benim de kramponum var. Adidas'tı. Benim kramponum. Güzel bir krampon oldu ama yine de güzel bir krampondu. Ama Adidas krampon
Poyraz kamerayı ver şimdi. Evet arkadaşlar, arıyoruz. Çek Poyraz burayı.
işte Neymar'ın kramponu tam abim oldu. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, e, video burada tabii ki de bitmedi. Daha anlatacaklarımız, anlatacaklarımız var. Krampon bu şekilde. Giyildiğinde de çok rahat. İçi çok rahat. Değil mi Poyraz?
Evet, bence de çok rahat.
Poyraz da küçük çünkü giydi. Ayağın olmasa bile o içindeki tabanlığın rahatını hissetti.
Arkadaşlar hem de e, benim bir Adidas kramponum vardı. Adidas krampon çok iyiydi benim. O şey kramponuydu. Krampondu. Halı sahadaydım. Ama ben kulübe gittim. Ama halı, ha, halı sahada orası. Ben i, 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 evet, ilk, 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 ilk kramponum benim e, şeydim.
Yani halı sahada oynadıkları için halı saha kramponu aldı.
E, Adidas Predator.
Adidas Predator.
E, ondan sonra e, Fenerbahçe ama Fenerbahçe giymedim. Onu e, mahalle maçında da giyiyordum.
Evet arkadaşlar, ee, ben de ilk kramponum benim Nike'tı.
Sonra
Ay Adidas'tı. Sonra Nike. Sonra bir daha Nike. Şimdi de Puma. Yani şu an hem Nike kramponum var hem Puma kramponum var. Bir antrenman birini giyiyorum. Bir antrenman birini giyiyorum.
Ya videomuz bu şekildeydi. Poyraz, burada video biter mi?
Bit bitmez.
Değil mi?
Bitmez canım.
Daha anlatacaklarımız var. Ne anlatacağız?
Şimdi arkadaşlar e, bu ara videoda şey e, dediğimiz kulüpler çok güzel. Yani hocaları çok güzel.
Yorum atmayı
Like atmayı, abone atmayı, yorum atmayı unutmayacağız.
ne yapacağız?
Yorumlar yazılacak, like atılacak, abone atılacak.
Ve video burada biter mi?
Bitmez.
Daha anlatacaklarımız var. Ya hep aynı cümleleri kuruyoruz çünkü.
Evet.
Şu an benim aklıma bir şey geldi, unuttum. O yüzden bekliyorum. Hmm. Krampon bu şekilde. Altını detaylı izlemek, bakmak istersen.
Evet, şurayı okumadın sen abi.
Bu şekilde yön değiştirme. Burada tırtıklar.
Evet.
Çok güzel.
Bence krampon daha iyi ya.
Şurada üstü böyle. Altı bu şekilde. Alt kısmı böyle arkadaşlar. Alttan yani çekiyoruz şu an. Değil mi Poyraz'cığım?
Evet, bence çok iyi yani. Bu kramponun özelliğini bir anlatalım onu yani. Evet, şimdi özelliğini anlatıyoruz. Ee, özelliğini ben bilmiyorum. En çok abim biliyor bence. Çünkü krampon abimin.
Arkadaşlar bu ayakkabının özelliği, bu kramponun özelliği topa, topu iyi kavramanız ve çok rahat çalım atmanız. Ya zaten Neymar bunu çalım atmak için kullanıyordu muhtemelen.
Evet, doğru bence.
Ve şutlarımızda da e, top topun tırtıkları sayesinde çok iyi yön veriyoruz ve top sektirmemizde de yardımcı oluyor. Doğru değil miyim Poyraz?
Evet ben evet doğru.
Ben yüze kadar top sektirebiliyorum. Poyraz da elliye kadar top sektirebiliyor.
Evet.
Ya bu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim artık. Ben çünkü söyleyeceğim şey aklımıza gelmedi.
Yani bir, bir şey kaldı. Bir topumuzu gösterelim mi? Bence topumuzu.
Topumuzu göstermeyelim. Çünkü top şu an yanımızda değil. Değil mi Poyraz?
Top şu anda orada ama. Orada.
Top değil değil mi Poyraz?
Evet, bence değil.
Top çünkü yani şu an videoyu burada bitiriyoruz.
Evet.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet. Neymar hakkında söyleyeceklerinizi yazın. Ve en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumları bekliyorum.
Evet, yorumları bekliyorum.
Benim Kevin De Bruyne.
Benim Haaland. E, aynı takım Manchester City.